Adam biriktirme hem de defansımızı arttırma oyunu oynuyoruz. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizin için düşürüyorum like'larımı. Hedefim 100 like arkadaşlar. Sizin için bugün düşürüyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Sizin için düşürüyorum tekrar arkadaşlar. 88 like arkadaşlar. Yok ya, biraz daha yükselteyim. 100 like arkadaşlar. Hemen o zaman oyunumuza geçelim. Ne düşündüğünüz hakkında da level 29'dayım ben. Yorumlara yazarsınız o zaman. Hadi şimdi videoya geçelim. Şunu alalım arkadaşlar. Hemen gidelim. Oğlum. Gel kardeşim. Siz de alın lan. Ben sanıyorum ki bunlar bu kadar adam verecek. Ama verirler mi? Arkadaşlar bir dakika konuşmuşum ben. Niye konuştuysam onu da anlamadım. Hemen arkadaşlar şunu arttıralım. Bip bop bap bip. Arkadaşlar bunu hatırlıyor musunuz? E e a e. Bip bip bop bap bip. Bip bop bap bip. E e a e a um a um a um a um. E e a e. Korkak tavuk, korkak tavuk. Vay. Öldük arkadaşlar. Ölmemişiz lan. Dilim tutuldu. Level 8 yapalım arkadaşlar hemen. Paramız 49 TL kaldı. Annemin bana 70 lira borcu vardı, hala ödemedi arkadaşlar. Bununla bile karıştırıyorum artık. Ödesin ya. Bana ne ödesin, bana ne, bana ne, bana ne. Bana ne kardeşim, ödesin. Bana ne abi. Bana ne. Bana ne. Bana ne lan. Ödesin lan borcunu. Ne biçim lan? Ne biçim iş lan?
Git lan buradan. Gel lan buraya. Arkadaşlar bir kişilik orduyu öldürdük. Bu da bize yardım etmiyor değil ejderha. Ejderhaya bakın arkadaşlar ya. Bir dakika lan. Poppy Playtime sandım. Arkadaşlar hemen şöyle yeniden oyunumuza başlayalım. Bip bop bap bip. E e e e. Allah'ım. Allah'ım bunu. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Arkadaşlar niyeyse hiç kaybetmiyoruz bu turları ya. Yani şunu da level 9 yapalım. Başka da bir şey yapmayalım. Bu insanlara yiyesim geliyor abi. Hayır. Biz eskiden böyleydik arkadaşlar. Ama sonradan <sighs> düzeldik. İyi halimiz var. Bir de kötü halimiz var lan bizim. Wow. Git lan buradan. Git lan buradan. Gitmiyorum lan, ne olmuş? Polis buraya hırsız bastı. Hemen gelin. Tamam abi geliyoruz. Abi değil lan. Burada ben niye abi derim? Benim arkadaşım var yanımda. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Mahmut. Evet arkadaşlar, onun adı Mahmut. Öyle bir tane de sesi var. Deli gibi bir sesi var arkadaşlar. Bak geri gidelim ha. Dışarıdan diye geldik şuraya. Üzmem diye geldik şuraya ya. Allah Allah. Hemen naz yapma lan sen de. Allah'ım yarabbim.
Git lan buradan. Giderim bak ha. Şaka şaka gitme. Lan arkadaşsız kalırım lan, gel lan buraya. Şaka lan şaka geldim. Bana derler Mahmut. Arkadaşlarını bırakmam lan ben. Arkadaşlarımı bırakmam lan ben. Siz benim canımsınız oğlum. Oğlum oğlum konuşma valla. Ağzını burnunu kırarım ha. Hayırdır oğlum. Hayırdır oğlum. Hayırdır oğlum. Hayırdır lan. Bak videoyu keserim hemen. Senin ağzını burnunu kırarım ha. Hayır lan. Hadi gel. Teke tek kapışalım. Geliyorum lan geliyorum. Bekle. Şu oyun şu tur bitsin de geleyim. Şaka lan şaka, korkuyorum lan senden ben. Ne senin korkuyorum neyse. Allah'ım yarabbim ya. Çok korkuyorum bundan arkadaşlar. Lütfen beni bundan kurtarın. Kurtarmayacaklar lan. Arkadaşlar kurtaracak mısınız? Hayır abi kurtarmayacağız. Sen git lan buradan. Bana mı dedin lan onu? En sonunda gel lan. Kimsin lan sen? Kimsin oğlum? Al lan bunu. Bunu da al lan. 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 Bunu da al. Sen de şuradan al bir tane. Bak nasıl dövdüm arkadaşlar ama. Arkadaşlar hemen iki kişi attık. Sus lan artık yeter ha. Arkadaşlar birazdan videoyu keseceğim. 40 dakika olsun videoyu keseceğim. Zaten fazla şarjım yok. Mobizen de çekiyorum zaten. Çılgın şoför geri geri sürüyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne ya? Bunlar ne ya? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Taramalı mı lan bu? Bunlar taramalı mı oğlum? Oğlum yarabbim ya. Sen büyüksün, bana sabır ver. Bu arada arkadaşlar bir sürücü çılgın çılgın geri geri sürüyordu. Birisi de pis pis diyor. Kedi çağırıyor maşallah.
Bakın arkadaşlar, duyun. Arkadaşlar şu an bir kişimiz gitti. Hemen arkadaşlar şunu yerleştirelim. Arkadaşlar 11 dakika olsun, videoyu keseceğim. Son bir dakikamız kaldı. Hemen arkadaşlar şöyle gidelim. Hemen gidelim arkadaşlar. Kardeşim uyanmış arkadaşlar.
Uyandı.
Arkadaşlara da bay bay desene artık.
Ben mi?
Evet.
Tamam.
Hayır hayır, sesli söyle.
Bay bay.
Arkadaşlar ya kaçırdık. En sonu bayağı fazlaydı ya.
Kızım. Gel yanıma. Şu şortunu bir giy kızım altına. Altın çıplak, bez de yok. Gel alalım.
Hadi arkadaşlar hemen şunu 2 yapalım. Şunu böyle yapalım. Bunu böyle yapalım. Arkadaşlar biz demin burada yandık. Arkadaşlar baskın var. Hayır be arkadaşlar ya. Öldük ya. Nasıl öldüysek çok güçlüydük. Bonus level. Arkadaşlar bunları veriyormuş hemen. Hemen gitmemiz lazım bonus levele. Hemen arkadaşlar gidelim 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 gidelim. Sen hiç yardımına dokunmaz zaten. Git lan buradan.
Arkadaşlar üstüne bir de bunu alıyoruz. Ve hiçbir işe yaramıyor. Nasıl yaradı lan? Şimdi yaradı arkadaşlar. Şuna bakın. Arkadaşlar buna bakın ya. Buna bakın, buna bakın. Petlermiş. Bir buna bakın, bir buna bakın. Aslında bunu bedavaya vermişti. Buna bakın. Buna bakın. Arkadaşlar şimdilik arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki sefere yeni çekeceğim. Son olarak yine söylüyorum. Hedefim 9990 like arkadaşlar. Hatta 100 like'tı lan. Ben niye düşürdüm? Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bye bye. Arkadaşlar beni duyuyor musunuz? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hemen şöyle görüşürüz. Hatta arkadaşlar son sizin için bir tur daha oynayacağım. Ondan sonra kapatayım. Hatta oynamayayım ya. Zaten bu kadar yeter. Hadi. Bye bye.